Hadi hep gülelim, arabadan inelim, alfabeyi görelim, renkleri ve şekilleri. Posta kutusundan mektupları alalım, gülelim ve eğlenelim, gün boyunca her şeyi öğrenelim. Hadi oynayalım. Okumak çok eğlenceli. <laughs> Çok eğlendik.
Evet. <laughs> Şimdi ne yapalım köpekçik?
Şimdi okuma zamanı. Kitap okumak çok eğlenceli. Haydi okuyalım masallar ve hikayeler.
<laughs> Hmm. Hmm, hayır. <laughs>
Merhaba maymun, okuma zamanına hazır mısın?
Kitabı bulmak için oyun oynayalım. Kitap nerede? Arayın, arayın.
Oyunlara bayılırım.
<laughs> Sandalyenin önündeki kitap mı?
O bir top, kitap değil. Top.
<laughs> Sandalyenin arkasındaki kitap mı?
O bir tren, kitap değil. Tren.
Kitap tepede, rafın üstünde mi?
<laughs> O bir tavşan, kitap değil. Tavşan.
Yoksa kitap sandalyenin altında mı?
İşte kitap, kitap tam orada. Onu bulduk.
Onu bulduk.
Oley!
Yaşasın.
<laughs> Teşekkür ederim maymun. Çok eğlenceliydi. Hadi bakalım şimdi okuma zamanı. <laughs>
<laughs> Bekleyin, kurbağacık nerede? <laughs>
Okuma zamanı çok güzel. Hep beraber eğleniyoruz. Birlikte kitaplara bakıp her şeyi öğreniyoruz. Woohoo!
Yaşasın.
Hey! Senin en sevdiğin kitap hangisi? <laughs>
<laughs>